Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Korkmaz YT. Arkadaşlar daha önce de dediğim gibi Royale Pass çekilişi yapacağım demiştim. Ve bugüne kısmetmiş. Arkadaşlar cumartesi günü Royale Pass çekilişi yapacağım. Saat vermiyorum. Herkes zaten bildirimleri açarsa haberi olur ama muhtemelen saat 8-9 civarında çekiliş yapıyor olacağım. YouTube'dan yapacağım çekilişi. Çekilişe katılmak için arkadaşlar YouTube'dan abone oluyorsunuz. Ve bu videonun altına herkes ID'sini atıyor. Ve TikTok'tan takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın YouTube'dan şartları söylüyorum. YouTube'dan abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Ve bu videonun altına ID'nizi yazıyorsunuz. Bir de TikTok'tan takip ediyorsunuz. İki tane şartım var arkadaşlar. Kontrol edeceğim. Bunlardan bir tanesini yapmadıysanız Royal Pass'ı o kişiye vermeyeceğim arkadaşlar. Çekiliş nasıl olacak arkadaşlar? Çekiliş tarzında değil de aslında kendim seçmeyi düşünüyorum. Çünkü şimdi çekiliş yapacağım. Royal Pass'ı alan kişiler de katılıyor. Durumu iyi olan arkadaşlar da katılıyor. Ben hani buna karşıyım. Durumu kötü olan, Royal Pass alamayan insanlar çok. Ondan dolayı bu insanlara gitsin istiyorum. 3 adet Royal Pass vereceğim. İnşallah hak eden, hani böyle alamayan insanlara gitmiş olur arkadaşlar. Royal Pass olan insanlar da zaten katılmasın. Gerçekten bak mağdur olan insanlar oluyor. Kimse kimsenin hakkına girmesin. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube'a gidiyorsunuz, Korkmaz YT yazıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Videonun altına herkes ID'sini yazıyor ve TikTok'tan herkes takip ediyor. İki tane basit şartım var. İnşallah hak eden insana gider. Görüşmek üzere.